Anam nereye geliyorsun? Kimse... Oh, anam! Ne oluyor? Yukarı geldi, kaç. Ay!
Gel buraya gel gel.
Beş. Hop güm. Aa, uçtu. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Seyyid Kaçmaz'la.
Bu oyun kaçmaz, ne oynuyoruz kızım?
Ice Scream.
Arkadaşlar ön bir oyun yapmıştık, şimdi bakalım oyunumuzu nasıl geçeceğiz? Hadi oyunumuza geçelim. Kızım arkadaşlarımızı kurtarıyoruz. Bu diyarı terk ediyoruz. Evet başlayalım.
Aynadan başlattı.
Hemen buna ver canım. Şunu ver bana devirdikten sonra yavrum şurayı aç. Aç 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 aç. Aha açtık. Tamam ayağa kalk bebeğim. Ayağa kalk. Bu bizi görse de olur görmese de olur. Hemen hemen. Anam. Anam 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 geliyordu geliyordu gördün mü? Kaçtı kaçtı tamam.
Gördüm.
Şimdi. Oo buraya geçiyoruz. Bakma ona. Oy bu çok çirkin ya.
Gitsene biraz.
Şunları açıyoruz kızım. Şu ventleri hemen indirelim. Tamam burayı da açalım. Burayla bağlantımız olursa mükemmel olur. Bir dakika ya. Nereye gidiyorum ben Yusroş? Nereye gidiyorum kızım? Hiç demiyorum baba, yanlış gidiyorsun. Tamam. Şimdi ayağa kalk canım. Şimdi buradan ne alıyoruz?
Ay yanlış yere geldik.
Kızım yanlış yere gelmedik. Şimdi
Dört tane bombamız var değil mi?
beş tane bombamız var. Kızım buradan.
Baba üç tane de kalıp dondurması arayacağım.
Kızım aynen kalıp dondurmalar arayacağız. Sen beni bir dinle. Bak.
Burada kalıp dondurma vardı.
Şimdi ya yoksa?
Var. Vardı demek ki akşam oyunda.
Kızım şeyi bulacağız. Tornavida tornavida.
Akşam oyunda vardı baba.
Kızım o ayrı. Yerleri değişiyor her başladığında. Bücürük şaka yapıyorsun sen.
Anne.
Geliyor mu? Aç şurayı.
Ben çok korkuyorum.
Tornavida nerede? Abicim çok karanlık ya.
Gerimli çünkü bu gerimi.
Kızım bak şimdi. Burada şey yok. Yavrum başlayalım. Anam o burada bir bicirik vardı.
E yüzüme çarptı.
Aha aha.
Aha aha. Bir daha.
Ver şunu. Abi Rod'a mı haber verdin? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Yusra. Dikkatli dikkatli gideceğiz kızım. Dondurmaları bulacağız.
Ee, ha.
Bak önce gidelim aşağıya açalım. Anam ben bir... Aa dondurma. Aa biri burada. Şurayı da açmak istiyorum. Burayı da aç. Tamam burada da kimse yok. Şurayı aç.
Oradaki kalıbı alalım.
Oo ya o kadar kapıya yaklaşılır mı? Rod nerede? Rod neredesin?
Evet, burada değil.
Ay Rodçuk. Şuradan eğilelim geçebilir miyiz? Ben bu riski göze alamam. O yüzden. Hayır!
Gel buraya gel gel.
Hayır bombaya gel Rod, bombaya gel. Rod bombaya gel bebeğim, gel gel. Uç havaya. Anam! Olacak iş değil, ona da basmazsan kalp krizi geçirtirsin. Ohohoho! Ne oldu? Ne oldu? Kırıdın mı? Ha, kırıdın mı? Yusra ne hale geldi kızım? <laughs>
Ama ya gelirse tekrar?
Kızım birazcık yerde yamuldu o, şimdi ayağa kalkamıyor.
<laughs> Birazdan kalkacak ayağa. Şimdi çıktık.
Baba düşme, ben korkuyorum.
Kızım ben de korkuyor. Hemen o bir dakika şurayı açacağız. Ha. Bura bir. Abi aç, vallahi geliyor. Geldi. Kalktı mı ayağa? Vallahi şimdi gelir peşimize bu ha. Şurayı da aç. Aç canım. Açtı, tamam. Şimdi gidelim. Buradan gidelim.
Korkuyorum, nereye gideceğiz baba?
Yusra. Vantilatör. Vantilatör. Gene vantilatör.
Vantilatör.
Nereye?
Korkuyorum baba.
Anam nereye geliyorsun? Sen oradan geçemezsin ama çok şişmansın.
What an elusive boy.
Lütfen gelme üstümüze. Ne diyorsun ya?
I hope he doesn't go too If something happens, my mini rods will let me know.
Çocuk nereye gidiyorsun? Seni diyor göremiyorum, uzaklardasın diyor. Küçük rotları yollayacağım dedi. Ayvayı yedik. Böyle mini mini rotlar var ya arkadaşlar, böyle parmak kadar böyle koşturuyor yerde. Mutlu bir şekilde arabasına gidiyor. Yusra adamın umurunda olmadı kızım, ne yapıyor? Ana! Geçti arabayı tamire. Çünkü küçükler gelecek. Tek başına değil ki, ordusu var, ordusu. Tamam girdik buradan. Devam et. Bak. Allah ne oluyor ya? Kaç oğlum kakaya. Vallahi görecekler ha. Aç, rot gelmesin.
Fotoğraf rotlar bizi korkutuyor.
Yusra çok korkuyorum. Ben şuraya bir bomba döşeyeyim. Tamam, oraya bir bomba. Rod burada mı? Anam anam anam.
Burada olmasın.
Şuraya da bir bomba koymak istiyorum. Tamam. Şunların içine bakacağız şimdi.
Patlayacak.
Bakayım mı? Yok bir şey. Aa buraya kart lazım. Buraya kart lazım. Korka korka açıyorum. Burada bir şey var mı? Yok.
Ah, orada bir tane böcek var orada bir tane.
Kilit var. Bir şey var mı? Kart var kızım. Nerede böcek var? Rod var burada. Ey elini koymuş.
Böcek var.
Anam orada hala bizi gözetliyormuş. Kızım kart lazım, kart.
Oh.
Şu hizmetçilerin birinden kart çalacağız. Canım ne yapıyorsun? Vallahi rod var ya. Yusra bir şey değil mi kızım? Şurada sayılar var. Onları aklımıza tutmamız lazım.
Aa bak. Bir, iki, üç.
Aa buraya bir şey koyacağız.
Dört.
Merdiven. Üst kattaydı.
Evet.
Aa levye.
Bir de levye.
Levye levye. Kızım o levyeyi hemen alalım. Anam bu buradaymış. Burada bir şey var mı? A sekiz. Bak.
Sekiz.
Bak bunu aklında tutar mısın? sekiz aklında tut kızım.
Ee, sekiz.
Başka? A sekiz üç. Abi rod sandım ya.
Bak bak fotoğrafa bak.
Bu ne?
Fotoğrafa bak.
<laughs> Yüzyılın var ya tablosu böyle güzel, böyle yakışıklı bir adam görmedim. Rod'a bak, kendi fotoğrafını kafasını kesmiş. Photoshop'la oraya koymuş ya.
<laughs> Ya.
<laughs> Yusra sekiz üç aklında tutar mısın? seksen üç.
Sekiz üç, seksen üç, seksen üç,
seksen üç. Tamam mı? Seni yanıltmayacağım çünkü yanıltırsam ben de yanarım. Şimdi buradan Rod'a gözükmeden amanın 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 amanın.
seksen üç. Hmm.
Şimdi şeye gideceğiz. Şuraya gideceğiz Yusra. Ay. İnsan korkmuyor değil. Buraya gelemiyordu gerçi değil mi? Oy, burada bir yakalasaydım var ya. Öbür tarafa bakıyordum ben. Neredesin canım? Ama çıktık. Nerede bu?
Hala bak. Ne oluyor? Anam Allah'ım gelme sakın, oradan uzanmaz herhalde. Yukarı geldi, kaç. Ay buraya gel Rodçuk. Seni bir havaya uçurayım adamım. He, he, gel buraya gel. Şimdi Rod'u havaya uçuracağız. Bak şurada levye var. Levyeyi alacağız. Allah'tan var ya aşağıdan uzanıp almıyor. Gel canım yanaş. Hop güm.
Benim kafamı gözümü patlattılar.
Ayakları ayrıldı resmen. Ne oluyor he? Gene mi kurudun? He? Ne oldu he? Kuru soğan seni.
<laughs>
Yürü bakalım orada kal şimdi. Hadi yürü. <laughs>
Kuru soğan. Kuru soğanla baba.
Yavrum be levyeyi aldık. Kızım kurudu ya. <laughs> Ne bileyim aklıma geldi. Şimdi
Hayır, kuru kafa.
iyi istediğin olsun.
Kuru kafa iskelet.
Şimdi şunu patlatıyoruz.
Kuru kafa iskelet.
Şimdi şunu patlatacağız.
Kuru kafa. Kuru kafa iskelet.
Pat. Şunu da patlat. Pat.
Arkadaşlar kuru kafa iskelet.
Anam açamadım. Aç. Anam altta kaldı ya. Vallahi çok korkuyorum. O da anam senin orada ne işin var? O kapı kilitliydi canım. Madem öyle bu da ana üstüne attı, gel buraya gel.
Baba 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 baba.
Arkadan rot gelirse bittik. Uç havaya. Huhu, uçurduk. Yusra. Yusra. Aha aha. İşte işte merdiven. İşte merdiven. İşte oyuncular. Evet geliyoruz.
Biz zaten oraya çıkıyorduk.
Kızım nasıl çıkıyordun? Oraya onu koymamız lazım. Görmedin mi? İşareti. Rod burada mı? Adam Rotçuk gel hadi bir. Ay üstüne attım gene ya. Niye öne atıyorsun bombayı koysana. Patla. Oo Rod.
Ödüm patladı.
Göremedik ama güzel üstüne bak ya.
Al şimdi al giy. Al şimdi lazım bize.
Aynen kızım, şimdi adamın üstüne üstüne basıyoruz. Uyanır mı uyanır baygınken. <laughs> İndiri bizi aşağıya sonra atar kafesin içine tekrardan. Çık canım hemen. Çık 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 çık. Rod uyuyor şu an. Rod'un uykusunu getirdik. Bombayla patlattık. Evet arkadaşlar merdivenimizi aldığımız gibi tekrardan gidiyoruz. Buradan çıkış var mı? Yok. Buradan da yok. Buradan hiç yok. Nereye döndük? Aha da döndük. Yusroş. Allah'ım. Aa, önü. Bir, bir dakika.
Orada bücürük var.
Bu ne? Ha bu bizim şey.
He.
Bu ne? Onu alamıyoruz, alamıyoruz.
Ah.
Kızım sağa sola. Bak buralara tuzakları kurduk. Gelirse uçacak Rod havaya. Nerede?
Gallara.
Hey dostum, al bakayım şu bombayı. Gel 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 gel. Aa uçtu. Bunda var mı anahtar? Bunda anahtar yok. Korkuyorum şu an.
Ah öpücü var.
Bak. Ana sıkıştık.
Bak öpücü var.
Nerede?
Bak onun, onun önünde önünde önünde.
Kızım bunlar alınmıyor. Bunlar alınmıyor. Bak şimdi kalkacak şimdi ayağa ya. Robot robotçuk. Hemen şuradan kaçalım.
Oradan bir şey.
Abicim açsana. Aha aha.
İçinden geçtik ya.
Abi buranın anahtarı lazım. Burası.
Buradan çıkacağız tamam. Yusra şey odasına gideceğiz.
Ee, ne odasına?
Ana bura tehlikeli ya.
Hmm.
Korkarak çıkıyorum ya her yerden. seksen üç sakın aklında unutma. Ha buraya koyacağız.
seksen üç. Burada zaten
Tamam evet. Sonra aha.
yangın tüpü.
Aa. Yusra buraya sert bir cisimle vurmamız gerekiyor kızım. Bam diye bir vuracağız, burayı yaracağız. Ondan sonra bakacağız ne oluyor diye. Biz de pek bilmiyoruz. Bir şey diyeceğim. Bunların birinde kart olması lazım. Hey ne yapıyor küçük dostum? Sizi köle gibi kullanıyor bak. Hiç farkında değilsiniz ya. Hayatınızı adama adamışsınız. seksen üç müydü?
seksen üç.
Arkadaşlar dört tane şifre yapacağız dediğimiz gibi geldi. Şuradan.
Elektrik neden çarpmalar? Öbür oyunda demişti.
Kızım ya, yanaşınca çarpıyor. Şurası.
seksen üç.
Aha! Alınıyor.
Yangın tüpü.
Vallahi alınıyor. Vallahi alınıyor.
Onu biz patlatacak mı?
Kızım gideceğiz herhalde, oraya bir vuralım sert cisim herhalde dediği bu.
Oraya patlatacak mı?
Allah'ım rod zannettim ya.
Sadece onu patlatacağız mı herhalde?
Kızım dur şimdi bakacağız. Bir dakika. Vur bakayım.
Anlaşılmadı.
Oo! Patlattık kızım orayı.
Evet.
Bir şey diyeceğim sana. Oraya bir tuzak kuracağız herhalde bu.
Anlaşılmamış.
Şişko adamın orası.
Anlaşılması, anlaşılma.
Şimdi şifreleri bulalım.
Baba bir şey diyeceğim.
Hüsroş söyle bir tane.
Baba o orası açık olmaması için anlaşılmaması bir şey koyacağız.
Allah iki tane koydum yanlışlıkla bomba. Hey dostum. Anam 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 anam. Patlattı kendini. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Kart bunda mı? Canım kartın nerede sen? Bak atarım sizi dışarı. Soğukta donarsınız. Robotsunuz. Bak belli oluyor tipinizden. İki tane bombayı yanlışlıkla koyduk. O zaman bunda yok bir şey. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan şöyle gidelim.
Biz neden bombalayamıyoruz?
Kızım bombalıyoruz ya. Şunda kart olabilir. Nerede o? Bunda. Rod'da var ya, buradan gelmesin.
Ona çarpalım elektrik.
Hey dostum. Adam vurduk kafaya. Gel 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 bombaya gel, bombaya gel, bombaya gel. Ahu, uçtu havaya.
Kart nerede? Ondan
Şuradan bak. Etrafa bakma. Kart bunda mı?
kart kesinlikle yok.
Kart yok bunda. Yusroş canım kapıyı açar mısın? Allah'ım bir düşünsene Yusra. Karşına rod çıkıyor buradan. <laughs> Nasıl olur?
Hep karşım.
Aa burayı açmamışız. Tamam şuradan şimdi akıyoruz yolumuza. Aha!
Bunu galiba.
Bunda mı kart? Hey dostum. Adam çarpma beni.
Benim adım bomba, soyadım ölüm.
Patlattı kendini. Kart var mı? Yok.
Uf.
Yok bir şey.
Onların boynunda böyle asılacak.
Aha! Aha! Üst katın yeri burası. Vallahi var ya Yusra her yerden gelebilir kızım.
Şu an ben öldüm bak.
Şu an var ya çok tedirginim. Şu an acayip tedirginlik var içimde.
Ben de korku içinde yaşıyorum.
<laughs> Şu an var ya her yerde. Aha! Bak!
Şifre, şifre, şifre.
Gördün mü? Şifreye buraya girecekmişiz. seksen üç bulduk sadece.
seksen üç.
Aa, ben buraya bombayı yerleştiririm. Wilson buraya gelirse havaya uçsun. Hiç benle.
Wilson diyorum ama.
Wilson diyor.
Dondurma.
<laughs> Rod buraya gelirse.
<laughs> O kadar çok insan oynuyoruz ki.
Bas.
Bir dakika, bu kendine gelememiş. seksen üç Yusra. Şunların arkasına bakalım kızım. Şuralara bakalım.
Atıcı ipucu.
Etrafa bak. Ana adama bak. Aha buldum. Oo, başyapıt burada. Ey yavrum gel gel. Bak bak bak, kart var. Gel gel gel. Uçurduk seni havaya. O kartı bana ver şimdi. Seni var ya. Seni perişan ederim. Aha kart aldık. Ya şunları niye koydunuz buraya?
Çikolata mı?
Ben her defasında bunları zor rot zannediyorum. Yusra bakalım burada bir şey var mı? Dondurmaların birini gördük. Şimdi kartlı kapıları açacağız.
Oralar saklanabiliyoruz hem de.
Elindeki dondurmayı alıyor mu? Almıyor. Kapıları açacağız şimdi. Hangi kapıyı açacağız? Bakacağız. Aha fazla gülmeyelim kızım. Her güldüğümüzde başımıza bir şey geldi. Şurayı aç.
<laughs>
Açmıyor. Burayı aç. Ben buraya bombayı koyarım. Anam anahtarı attım ya. Şuraya koy. Ay küçük geldi, küçük geldi. Küçük geldi. Aç şurayı. Aa burası değil. Burası mı? Burada değil. Nereye bakacağız?
Bilmiyorum. Şurası var.
Bir dakika, şurada var.
Arkana dön.
Şura şura şura. Şura var.
Arkana dön baba. Arkana dön.
Anam.
Anlarsın.
Yusra. Kızım buralar açılmıyor. Bizim şey lazım. Bu kapılardan lazım. Nerede vardı bunlar? Oda nerede oda?
Baba, onu göremiyorum.
Aha buldum.
Oho.
Açıl ne olur açıl. Aa.
Aa.
Açıldı vallahi açıldı. Gelme ya. Vallahi gelmedi, anladın bizi. Bicirik. Annem. Vur çarp kendini. Gel gel buraya gel. Alarm seviyesi yükselirse kızım rod daha hızlı geliyor bu arada. Oo!
Halı. Belki de oraya koyacağız.
Oo halı.
Belki, belki de oraya koyacağız.
Vallahi var ya şu an çok tehlikeli bir yerdeyiz. Hemen gelebilir. Nereye?
Belki de anlaşılmamış şey.
Kırdığımız yer var ya, orayı mı diyorsun?
Aa, evet.
Kızım yürü o zaman buraya bırakalım. Neredeydi orası? Önümüzü de darladı bu şimdi.
Ay.
Bak bak bak. Beni dövdüler. Rod abi neredesin? Şura açılıyor mu açılmıyor.
Nereden gitti?
Aa, dondurmaları buraya koyacağız Yusra bak.
Belki de bizim şeker verecek, ne yapacağız onu?
Bak şeker var aynen. Bilmiyorum ki yukarı bir yere. Herhalde bu halıyla ilgili bir tuzak kuracağız arkadaşlar. Şimdi Allah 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 çıkart bizi buradan. Nereye geldik ya? Rod ortalıkta yok var ya, çok tehlikeli bir hal aldı.
Bilmiyorum.
Şunu şuraya koymak istiyorum.
Oo. Harita yok mu?
Haritada gözükmüyor şu an, hiçbir şey yok. Aha. Bombayı buraya koyduk. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Burada bırakıyoruz. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Arkadaşlar Ice Scream dördün ilk bölümünü oynadık. İkinci bölümde bakalım final yapabilecek miyiz? Devamının gelmesini istiyorsak ne yapalım?
Ben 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 almayı
Arkadaşlar beğeniyi mutlaka atıyoruz. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.